Akçansa'nın inovasyon yolculuğunda aslında ikinci adımı attık bugün.
İlk tur büyük bir heyecanla başlattığımız inisiyatifimiz daha da güçlenerek yoluna devam ediyor.
Açıkçası inovasyonun Akçansa için önemi çok büyük. Çünkü şirketin, kurumun inovasyonla beraber büyümesi gerekiyor. Ve bunun yolu da açıkçası inovasyondan geçiyor.
Bugün İnovasyol yolculuğunda dokuzuncu haftayı tamamladığımız gündeyiz. Final sunumu öncesi son geri bildirimlerimizi takımlara İnovasyon Komitesi olarak verdik. Heyecanla final sunumlarının olacağı günü bekliyoruz.